Selam herkese. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ajanda yapacağız. Evet, ajanda almayacağız. Ajanda doldurmayacağız. Ajanda yapacağız. Şöyle, şimdi ben ajanda bayağı bir baktım, araştırdım. Bütün siteleri araştırdım ve en sonunda karar verdim ki ajandalar çok pahalı. Yani aslında aşırı pahalı değiller. Ama ben dedim ki ajandaya bu kadar para vermek istemiyorum dedim. Ve düşündüm ki aslında yıllardır istediğim şey kendi ajandamı kendim yapmak. Çünkü internette görüyorum öyle insanların kendi elleriyle yaptıkları. Yani normalde ajandaların içleri hazır oluyor. Yani ay olsun, şey olsun, her şey içinde hazır oluyor. Şimdi düşündüm ki noktalı bir defter alayım. Noktalı bir defter aldım. Tek sorun şu ki yaprak sayfasına bakmadım. Maalesef yani kaç sayfa geleceğini bilmiyorum. Bir sayfa bile gelebilir, bakmadım çünkü. Neyse işte onu sipariş ettik. O bugün gelecek ama ne zaman geleceğini bilmiyorum. Çünkü ben sipariş etmedim. Abim sipariş ettiği için de benim çok fazla bilgim yok. Akşam sorduğumda da yarın gelir dedi. Ben de düşündüm ki bunu bir vloglayayım. Çünkü ajandamı kendim yapacağım ya. İçini istediğime özel, kendime özel. Sıfırdan yani. Eşsiz bir defter yapacağım. Kimse de olmayacak çünkü. Yıllardır istiyordum ama bu biraz daha zahmetli. Çünkü her şeyini ben yapmak zorundayım. O yüzden biraz daha zahmetli olacak. Ondan sonra bir tane de günlük yapacağız. Çünkü ben yapay zekaya sorduğumda dedi ki eğer ki günlerini böyle uzun uzun detaylı detaylı yazmak istiyorsan günlük tut dedi. Ajandana da dedi daha çok dedi yapacağın işleri, işte notlarını, atıyorum o güne bir planın varsa onları falan yaz dedi. Ben de öyle düşündüm. Ama ajandama da şöyle önemli olayları, atıyorum çok önemli bir şey oldu, güzel, çok mutlu olduğum bir şey oldu. Onları böyle oraya küçük bir şekilde not düşeceğim. Zaten ben bunu yapıyordum. Şimdi günlük gibi değil, bir de biraz daha yazıma özen göstermem. Yazım çok kötü. Aşırı kötü. Beni bilenler bilir, yazım çok kötüdür. O yüzden de birazcık şöyle bir yazımı düzelteceğiz. Başka da yapacağım defter yok. Çünkü işte alışkanlık takibi tarzı bir şey yapmak istersem de bunları ajandamın en arka sayfasına yapmayı düşünüyorum. Tabii sayfa sayısına da bir bakacağız. Şimdi ben internette birkaç tane şey araştırdım Pinterest'ten. Şöyle şöyle bunlar gibi şeylere baktım biraz. Çünkü bakmadan yapamam. Çünkü hiçbir fikrim yok yani. <laughs> Bir de acaba yapanların videosunu izlesem mi diye düşünüyorum. Çünkü en iyi şekilde yapmak istiyorum. Kendim böyle istiyorum. Aslında kötü de yapsam önemli değil. Çünkü kendim yapıyorum. Bana bir anı kalacak.
Daha sonrasında bugün birazcık da bir okul alışverişime bakacağız. Normalde bunu ayrı bir video çekecektim ama düşündüm ki ayrı bir video çekmeme gerek yok. Çünkü çok az bir alışveriş yaptık. Daha defter alacağız. Şimdilik görüşürüz. Herkese selam. Şimdi tekrardan şöyle bir okul alışverişimi göstereceğim. Küçük bir, çünkü daha ajandam gelmediği için yapabileceğim tek şey bu. Şimdi şöyle bir not şeyi aldım. Şöyle şeffaf. Ama ben şunu bilmiyordum ki bu simliymiş. Bu arada gayet güzel. Altını gösteriyor yani, şey değil. Şeffaflığı gerçekten okey ama şey hani simli olduğunu bilsem belki almayabilirdim. Kararımdan vazgeçebilirdim. Sonra şöyle bir şey aldık. Kırmızı kalem aldık. Ya bunları ben değil aslında, <laughs> babam aldı. Sonra ben bir tane yeter dedim. Babam da dedi ki ben de kullanıyorum arada bir iki tane alalım dedi. Öyle iki tane aldık yani. Ama ben de kullanıyorum zaten. Bunun rengini seviyorum çünkü. Sonra şöyle bir defter aldım. Not defteri. Çizgili. Aslında bundan evde milyon tane var. Ama ben yine bunu çok beğendiğim için, böyle köpekli bir şey olduğu için bunu da aldım yani. Kimse de buna hiçbir şey demiyor zaten. O yüzden ben de alıyorum. Sonra şöyle bunu da yeni aldım. Aslında bir tane günlük alacaktım. İnternette bayağı bir defter araştırması yaptım. Ama daha sonrasında düşündüm ki bu defteri neyle kullanacağımı bilmiyordum. Sadece bu defteri çok sevdiğim için aldım. Dedim illaki bir şeyde kullanırım dedim. Sonra düşündüm ki bu defteri neyle kullanacağımı bilmiyorum madem günlük yapayım dedim. Bunu günlük yapma kararına vardım. Öyle küçükkenki gibi böyle kilitli şeyler değil de daha çok böyle düz şeyler daha iyi geliyor. Şu an zaten bir tane günlüğüm var. Ama onu doldurmuyorum. Sonra şöyle yine tam benlik bir defter aldım. Bu da kareli. Bunun içine de bu defterimi de şöyle ayarladım. Bunu kod yazmak için kullanacağım. Çünkü hem çok sevdiğim, yani içine harbiden güzel doldurmak istiyorum. Çünkü bu defterimi hiç atmayı düşünmüyorum. Çünkü şuna bakar mısınız? Şimdi bunu nasıl beğenmeyesin? Bunun içine kodlarımı yazmayı düşünüyorum. Bütün derslerimin, öyle tek bir dersim değil. Sonra gene tam benlik şöyle bir defter aldım. Her şey pembe. Dedim ki gitmeden önce de pembe bir şey almayacağım dedim. Yine gittim her şeyimi pembe aldım. Aslında her şeyim değil. Birkaç tanesi pembe değil de. Şöyle bir defter aldım. Aslında şey bir defter almıştım. Spiralli bir defter almıştım. Ama sonrasında bunu görünce dedim ki O defteri zaten direkt bıraktım. Bunu aldım. Bu da kareli. Çizgili defter çok zor buldum ya. Ama bu da çok güzel kapağı açısından. Bunu da neyle kullanacağımı bilmiyorum. Sonra şöyle yine toz pembe. Bunun da içlerindeki en güzel renk buydu. Ben normalde dedim ki dosyayı farklı bir renk alacaktım. Bütün renklere baktım. En güzeli buydu aradan. Ben de o yüzden bunu aldım. Şöyle bir dosya. Bunu geçen sene bir tane arkadaşımız çok kullanıyordu böyle bir defteri. Onunki siyahtı. Çok kullanıyordu ve çok hoşuma gidiyordu. Hani bütün mesela şeyleri ayrı ayrıydı böyle. Atıyorum burada matematik performansı, işte burada atıyorum sınava örnek sorular falan, böyle ayrı ayrı sayfaları çok hoşuma gidiyordu. Benim de şöyle farklı bir dosyam vardı. Çok hoşuma gittiği için dedim ki bu sene bundan ben de alayım. Yani öyle aldım. Ya ne bileyim, çok güzel kullanıyordu. Ya da kız da güzel kullanıyor olabilir. Umarım ben de güzel kullanırım. Arkadaşım kadar güzel kullanırım umarım. Ama çok da güzel yani, ben beğendim. Şöyle defter sayfaları birbirine yapışmış, onları ayırıyorum. Tabii ben bunu ayırırken kopartırım da. Neyse, öyle bir okul alışverişimiz oldu. Böyle küçük bir şey. Şimdi almamız gereken bir tek şey kaldı. Bir tane daha mı acaba şunun gibi defter alsam diyorum. Çünkü bu defterleri ben aşırı kullanıyorum. Bunları bilmiyorum, aşırı kullanışlı geliyor bana. Defterden alasım var tekrardan. Ama bilmiyorum çünkü kesin değilim. Bir tane şeyimiz kaldı. O zaten ayrı. Şimdi böyle küçük, çok küçük bir okul alışverişi yaptığım için öyle ayrıyeten bir şey çekmek istemedim. Çünkü şu an zaten daha 5 dakika oldu. Evet arkadaşlar, selam. Şöyle bir şey var ki benim ajandam aşırı geç geldi. 3'te geldi saat. Ve bu yüzden de yapamadık. Ben de o yüzden bunu Cuma'ya erteledim. Perşembe günü işim var. O yüzden yapamayacağım. Cuma gününe erteledim. Cuma günü ajandamı yapacağız. Burada biraz ajandamı açıp işte anlatmışım. Eskisini falan göstermişim. Nasıl dolduracağıma dair biraz bir şeyler söylemişim. Cuma günü hep birlikte dolduracağız. Herkese tekrardan selam. Bugün günlerden cuma. Okulun açılmasına 2 gün kaldı artık. Şimdi şöyle ki sabahtan alabilirsem alırım demiştim değil mi? Sabahtan çok alamadım. Kahvaltımı falan yaptım sadece. Şimdi yapacağım birkaç tane daha iş var. Onları yaptıktan sonra sizinle birlikte ajandamı yapmaya geçeceğiz.
Ajanda konusunda biraz aslında aklımda soru işaretleri kalmadı değil. Aklımda o kadar çok soru işareti var ki. Çünkü internette zaten yapılışını falan da buldum. Yani yapanlardan, işte Pinterest'ten örnekler aldım, şey yaptım. Ama hala emin değilim. Yani olur mu olmaz mı, yapabilir miyim, yapamaz mıyım? O şekilde. Belki çizimleri Pinterest'ten alabilirim. Genelde ajandalarına kendileri yapanlar içindeki çizimleri de kendisi yapıyor çoğunluğunu. Ben de düşündüm ki çizemezsem Pinterest'ten sticker olarak alırım diye düşündüm. Şimdi de ben spor yapacağım. Yoga yapacağım. Başka da yapacağım bir şey yok. Daha sonrasında da bakarız yani. Daha sonrasında da bir şey olmazsa ajandamızı yapmaya geçeceğiz inşallah. İnşallah da güzel olacak. Umuyorum ki güzel olsun.
Evet, burada bayağı bir ben journal yazacaktım ve o yüzden de burada harflerini arıyorum. Ama J harfini bulamadığım için bu iptal oluyor. Kenarda gördüğünüz resmi yapacaktım. Daha sonrasında yapma aşamasına geçiyorum.
Burada şöyle bir araya gireyim. Şöyle bir hesap var. İsmini şuradan görebiliyorsunuz. Bu kanalı buldum ben. Yani burada bayağı kız ajanda falan yapıyor ve şöyle yaptıklarında anlatmış bayağı, nasıl çevireyim. Mesela bu sayfaları nasıl yaptığını şey yapıyor, gösteriyor. Ben de bunları böyle ekran görüntüsünü aldım. Çok güzel yapıyor. Ben de o yüzden işte bunu ekran görüntüsünü aldım ve bu sayfadan yardım alıyorum. Ajandamı yaparken bayağı bir yapıyor, şey yapıyor.
Çizim için biraz Pinterest'te araştırma yapıyorum. Biraz nasıl bir kapak yapabilirim diye örnekler buluyorum. Daha sonrasında da yapmaya başlıyoruz. Önce taslakla başlıyorum. Küçük bir taslak çiziyorum kafamda nasıl bir şey yapacağıma dair. Uçlu kalemle. Daha sonrasında çizeceğim resimlerin önce bir kara kalemle çiziyorum. Hafif bir şekilde. Daha sonrasında da nasıl yapacağıma karar verip o şekilde renkli kalemlerle devam ediyorum. Kardan adamı bu arada Olaf'ı yapmaya çalışmadım.
Evet, şimdi en son ajandamı yapıyorduk. Ve ben ajandamı yapmadım. <laughs> Ya ben de biraz enerji kalmadı biliyor musunuz? Çünkü bugün cuma günlerden ve benim hiç sıfır enerjim yani. Şimdi ajandamda size en son yaptığım şöyle bir şey oldu. Ocak ayı. Şurada güneş var. Burada kardan adam. Burada bir tane kar tanesine benzetmeye çalıştım biraz. Şurada bir tane yıldızımız var. Ve böyle bir şey. Kardan adamı bu arada videoda yaparken Olaf'a benzetmeye çalıştığımı şey yapmayın, düşünmeyin. Sadece Olaf'ı örnek aldım. Yani bir kardan adam olabilir diye düşünerek örnek aldım.
Daha sonrasında da devam etmedim zaten. Şöyle göstereyim. Boş arka sayfamda. Buraya şöyle ayları günleri yapacağız. Daha doğrusu şöyle kare kare çekeceğiz. Çok da güzel olacak umuyorum. Kapağını da yapamadım çünkü J harfini bulamadım. O kadar harflerin arasında bir tek J harfimiz yoktu. Nasıl oluyorsa artık. Şimdi de ben buraya kapanış yapmaya geldim. Evet, ajandamı hiçbir şekilde yapmadık. Evet ama şey diyorum, şimdi bugün cuma, daha bunun cumartesi var, pazar var, daha bugün atmayacağım videoyu. O yüzden eğer ki yaparsam, devam edersem çekerim. Ama devam edeceğimi de sanmıyorum. Çünkü bunu zaten benim ocağa, yani 2026'ya yetiştirmem gerekiyor. Ve daha Eylül ayındayız. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Daha 4 ayım var. Eylül'ün de başında olduğumuz için 4 ayım var yani. 4 ayda da çok rahat bir şekilde yetiştiririm. Ki 4 ayda zaten sadece Ocak ayını yapsam bile yetiyor. Ocak ayının son haftası da Şubat'ı yaparım. Şubat'ın son haftası Mart'ı yaparım. Bu şekilde ilerliyor ajanda. Bu şekilde yaparım diye düşünüyorum. O şekilde şimdilik bitti. Hafta sonunda yaparsam onu da çekebilirim. Ama yaparsam, yapacağımı da çok fazla düşünmüyorum. O yüzden şimdilik görüşürüz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.